Merhaba, ben Hevval Özüm, lise mezunuyum. Ee, kaynağa hep ilgim vardı zaten. Ee, hep merak ediyordum, ilgimi çeken bir alandı. Daha sonra internette ufak bir araştırma yapıp burayı buldum. Ee, iki buçuk aydır uygulamalı bir şekilde eğitim alıyoruz. Kaynak hakkında hiçbir fikrim yoktu. Artık e, kaynak yapabiliyorum. Bu eğitimin yanında aynı zamanda firmalarla da görüşmeler sağladık. Ee, Buradan sonra mesleğime kaynakçı olarak devam edeceğim. Ee, Emeklerinden dolayı Yasin Yiğit hocama çok teşekkür ederim. Sayesinde bir meslek edinmiş bulundum.
Merhaba, ben Bilal Can, yirmi üç yaşındayım. Turizm işletmeciliği mezunuyum. Teknik ve endüstri alanında hiçbir bilgim, deneyimim olmamasına rağmen kendimi geliştirmek adına MEGEM'i tercih ettim. MEGEM tarafından olumlu görüş sağlanarak seçildim. Ve teknik ölçümler, C M M ölçümleri, teknik resim okuma gibi konularda kendimi MEGEM sayesinde geliştirdim. Birkaç firmayla görüşmem var. Bu görüşmelerin ardından endüstri alanında çalışmak ve istihdam edilmek istiyorum. E, MEGEM'e, Erdem Kepir hocamıza teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Ayşe Aras, yirmi sekiz yaşındayım. Ee, Daha önce C N C torna operatörlüğünde beş yıl bir tecrübem vardı. Ee, Bunun üzerine bilgi eklemek, daha da tecrübelenmek için MEGEM'e başvurdum. Ee, MEGEM'i sosyal medya üzerinden ve Instagram üzerinden çok fazla takip ettim ve etrafımdan da olumlu duyumlar aldım. Ee, Burada iki buçuk ay süre içinde parça te-, sıfırlama, takım sıfırlama, G M E kodları ve bu kodlar doğrultusunda simülasyonda program yazmayı öğrendim. Bana çok şey kattı. Ee, Değerli C N C hocam Hasan Bey'e ve yönetime çok teşekkür ederim.
Mustafa Karakoç ben, elektrik elektronik mezunuyum, yirmi iki yaşındayım. E, MEGEM kursuna makine bakım onarım bölümüne başvuru yaptım. Hem iş bulmak hem kendimi geliştirmek amacıyla. Gerek teknik resim okuma, teknik resim çizimi, e, ölçme aletleri, hidrolik, pnömatik sistemleri ile birlikte bakım onarım bölümünü hani iki buçuk aydır tamamlamış bulunuyoruz. Bize bu imkanı sağladığı için MEGEM'e ve İsmail Hocama çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Samet Öz, makine bölümü mezunuyum.
Ee, burada iki buçuk ay boyunca eğitimler aldık torna ve e, frezede. Kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Ee, bu kurs bitiminden sonra e, görüştüğüm fabrikalardan birisi ile e, işe başlayacağımı düşünüyorum. Bunun için herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Eray, soyadım Akkurt. Raylı Sistemler Makine mezunuyum. Benim bölümümde iş istihdamı olmadığı için bu bölümü tercih ettim. Ee, ilk geldiğimde bu bölüme C N C hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Burada C N C freze, C N C torna eğitimleri aldık. Hasan Hocam sağ olsun, MEGEM sağ olsun. Hepsine çok teşekkür ederiz. Çok verimli, değerli bir vakit geçirdik beraber. Kurs bitiminde e, organize sanayide çeşitli firmalarla görüştüm. İnşallah bundan sonra da bana uygun bir işte çalışmaya başlayacağım.